Evet, aramıza yepyeni bir konuğumuz katıldı. Sosyolog, araştırmacı, yazar Nimet Erenler Gülkökü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne güzel ya Gülkökü falan yani. Güzel, tam Ramazan'da ruhuna uygun olarak. Gelelim Ramazan'ın sosyolojik açıdan bir şeyine. Ramazan hakikaten hepimizi inansın inanmasın aslında bütün kitleleri bir araya toplayan, kendi içinde yani kendine ait güzellikleri olan bir ay.
Evet.
11 ayın sultanı da diyorlar.
Evet.
Başka şey de iradenin, insan iradesinin, kendi iradesinin ve sınırlarının bir şekilde farkına varmasını ve zorlamasını hatta zaman zaman getiriyor, koyuyor ama bir yandan da o kadar önemli bir şey ki büyük sofraların kurulduğu, belki o buzların eridiği bir şey.
Evet. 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 Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ben anlattım zaten galiba.
Şimdi tabii ki zaten anlattınız, bana bir şey kalmadı aslında.
<laughs> Tam olarak. Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi toplumların beslenmesi gereken maddi kaynaklar olduğu gibi manevi kaynaklara da ihtiyaç var. Dolayısıyla manevi kaynaklar, yani inancımız, gerçekten bizi koruyan, kollayan manevi bir gücün olduğunu kabul etmek ve o güç, o gücü simgeleyen bazı günlerde, aylarda o ritüelleri yerine getirmek, o ibadetleri yerine getirmek, aynı ruhu paylaşmak, aynı duyguları yaşamak, hissetmek ve o paylaşımı, o sofrayı bir arada, o bir aradalığı yaşamak ve onun sağladığı enerji bizim hayat karşısında moral, motivasyon, kendimizi iyi hissetmek. Çünkü duygular ve düşünceler bizi iyileştiren, şifalandıran, dönüştüren güce sahiptir. Dolayısıyla manevi güç de bizim deforme olan, hayat karşısında bozulduğumuz, üzüldüğümüz, dargın olduğumuz, küskün olduğumuz bir takım duygu durumlarını, düşünce durumlarını dengeleyen ve yalnız olmadığımızı bize hissettiren anlamlı aylardan biri Ramazan.
Daha ne olsun? Yani daha ne olsun?
<laughs>
İnsanlar da göç ediyorlar, insanlar da dönecekler Hatay'a. Yani her şey yavaş yavaş kuşlar gibi dönecek. Bir de işin sosyolojik boyutunu irdeleyelim.
Evet.
Yani kuşlarla insanlar benzerler mi birbirine?
Elbette yani zaten doğadaki tüm canlıların yaşam örüntülerine baktığınız zaman, tepkilerine baktığınız zaman birbirlerine ne kadar benzediğini görürsünüz. Mesela onlar da kendi cinsleriyle, kendi türleriyle daha doğrusu, kendi türleriyle yaşarlar. Yani herkes kendi türüyle yaşar. Göç nedeni mesela insanlarda da, topluluklarda da, toplumlarda da ancak hayati bir tehlike olduğunda, örneğin deprem, Yani afetler, felaketler, sel, ona savaş, kıtlık gibi sorunlar olursa, salgın hastalıklar gibi nedenler olursa, toplu kıyıma neden olacak durumlar olduğunda, insanlar o yaşam dengeleri bozulduğunda mutlaka daha sağlıklı bir yere göçmek için tercihte bulunmak zorundalar.
Savaş.
Çünkü yaşamaları gerekiyor, sağlıklı bir ortama ihtiyaçları var. Bugün mesela Hatay'da, ben kendim gittim Hatay'a. Hatay'ı gerçekten gezdim. Çok çok acı bir durum.
Söyleşiler de yapmışsınız, gördüm onları ben.
Evet, çok acı bir tablo.
Hı hı.
Hakikaten yerle bir olmuş. Yani gidip gördüğünüz zaman ne kadar travmatik bir durum olduğunu görüyorsunuz orada. İnsanlar bazıları gitmek istiyorlar fakat yaşadıkları yer, anıları var, sevdikleri var, ölmüş olsa bile o topraklarda geçmişleri ve kökleri var. Yani bazı insanlar her şeye rağmen köklerini bırakıp gitmek istemeyen insanlarla görüştük biz. Yani her ne olursa olsun dediler. Bu bölge, bu Hatay, Antakya 8 defa yıkılıp 8 defa yapılmış.
İskenderun.
Biz yine bunu inşa edeceğiz diyenler var. Gitmeyeceğiz, hiçbir yere ayrılmayacağız diyenler var. Ancak göç edenler de var tabii. Şimdi Hatay'ın bugünkü nüfusu 1 milyon 600 nüfusu vardı en son. Ve benim tahminlerime göre ve bazı raporlara göre aslında ölüm sayısı çok çok yüksek. Yani resmi açıklanan ölüm sayısından çok çok yüksek. Tahmini rakam aslında 500'ün üzerinde bir rakam.
Yani rakamlar şu anda evet daha netleşmedi.
Yani insan sağlığından da aslında dünyanın sağlığı. Ulan biz bu dünyada yaşıyoruz.
Dünya sağlığı tabii.
Bu dünya sağlıklı olmazsa biz sağlıklı olsak neye yarar?
Evet. Aslında sizin söylediğiniz şey bana şunu da çağrıştırıyor. İnsan merkezli bir dünyaya evrildik.
Evet.
Aslında doğa merkezli bir dünyada yaşarken biz insan merkezli, yani artık insanların negatif düşüncelerine, duygularına, uyaranlarına o kadar çok muhatap kaldık ki bu uyaranlar aslında bizi bozundurdu.
%100.
Çünkü biz doğadan uzaklaştık. Biz doğadan uzaklaştıkça insanoğlu bizim ritmimizi bozdu, duygularımızı bozdu, düşüncelerimizi bozdu, hayattan beklentilerimizi bozdu. Yani önümüze öyle şeyler sunuldu ki ev al, mutlu ol, araba al, mutlu ol, işte tatile git, mutlu ol, al, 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 mutlu ol. Ama ben gerçekten Hatay'da gerçekleşen bu depremin Türkiye'nin algısını değiştireceğine inanıyorum. Çünkü bu basit bir olay değil. Yüzyılın en büyük felaketlerinden biriydi.
Yaşandı ve 2 dakika her şeyi değiştirdi.
Algı baharı olacak diyebilir miyiz? Yani bu noktadan bir milat olacak kesin de bir algı baharı.
Kesinlikle, kesinlikle olacak, olacak, olacak kesinlikle.
Baharın iyileştirici gücünden geliyorum.
Neden? Çünkü Hatay, doğa bize şunu söyledi.
Hı hı.
Doğa bizi öldürmek için bir çaba harcamadı. İnsanoğlu doğayı karşısına aldı.
Hı hı.
Ona hükmetmeye, ona egemen olmaya çalıştı.
Hı hı.
Ama doğaya egemen olamayacağını ve doğayı reddetmeden doğaya uyumlu bir şekilde yaşaması gerektiğini bu depremle artık öğrenmek zorunda.
Öğrendik mi?
Bunu not aldık canım ya, öyle yani bir şekilde.
Evet, bunu öğrenmek zorunda.
Bence öğrenmedik.
İnşallah öğreniriz.
İnşallah.
Hani demin Hatay tarihini konuşurken çok da toplumların hani
Öğrenmek zorundayız. Ve çok özür dileyerek bir şey daha ilave etmek istiyorum. Orada bir depremzede bir hanımefendiyle görüştüm ben çadırda. Şunu söyledi. Ben artık hayata bambaşka bir gözle bakıyorum. Bakın bütün evlerimiz gitti. Her şeyimiz gitti. Yani orada zengin fakir hiç kimse farklı değildi. Herkes eşitti. Aynı sofrada, aynı kuyrukta kaldılar.
Doğru.
Aynı çadıra girdiler. Aynı koşullara muhatap oldular.
Bunu bilinç ve psikolojik olarak hepimiz aslında öğrenmiş olduk bu yaşadığımız süreçte.
Biz de izleyerek, evet, evet.
Şimdi